Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Hayırlı cumalar. Bir zamanlar Emanet dizisi harika bir şekilde devam ederken, tozu dumanı katarken ortalığı çok güzel bir röportaj yapılmış. Emanet dizisinde Seher karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu performansı ile dikkat çekiyor. Ve sosyal medyada son dönemde en çok konuşulan genç oyunculardan birisi olmayı başardı. Hayranlarının hem doğal güzelliğini öne çıkarttığı hem de yetenekleriyle takdir ettiği bir oyuncu. Birçok kez en çok konuşulan oyuncular listesinde ilk 10 içinde yer alarak sosyal medyadan geniş bir destek aldı. Halil İbrahim Ceyhan ile Emanet dizisinde çok iyi bir uyum yakalayan oyuncu, partneriyle de çok iyi anlaşmasıyla biliniyor. YouTube'da hem Halil İbrahim Ceyhan hem de Sıla Türkoğlu hayranlarından gelen soruları yanıtladı. Halil İbrahim Ceyhan partneri için çok hoş sözler söyleyerek onu onur etti. Aynı şekilde Sıla Türkoğlu da benzer sözler söyledi. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla ile çok eğleniyoruz, set arkasında çok keyifli bir insan diyerek partneriyle birlikte bu projede olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Sıla Türkoğlu da yine hayranlarının bir sorusuna yanıt verirken şöyle konuştu. Partner olarak güzel bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum. Çalışmaktan da keyif aldığım birisi. Kendisi zeki, başarılı ve insanları idare etmeyi bilen birisi. Halil İbrahim Ceyhan ile birlikte rol alacakları bir sinema filminde oynamayı da çok istediğini anlatan oyuncu, keşke böyle bir teklif gelse diyerek yapımcılara da pas atmış olmuştu. Dizide yer almanın kendisine tahmin edemeyeceği bir uluslararası başarı getirdiğini ifade eden oyuncu, Emanet dizisinin yurt dışı satışlarının çok iyi olmasının kendisine olumlu yansıdığını belirtmiş oldu. Sıla Türkoğlu konuyla ilgili şöyle konuştu. Hiç tahmin edemeyeceğim kadar bir başarı, uluslararası bir başarı bana kattı. Bu çok gurur verici bir şey benim adıma. Aynı zamanda burada çok güzel insanlar tanıyorum. İnsan biriktiriyorum. Sizleri biriktiriyorum. Çok değerlisiniz bizim için. Çok gurur ve güzel bir şey. Emanet bana çok mutluluk kattı demiş Sıla Türkoğlu zamanında. O zamanlar demek ki her şey iyi gidiyormuş ki bu kelimeleri sarf etmiş. Yani gitmeden bu kelimeleri sarf etse enteresan olurdu.
Mutlaka bir şeyler iyi gidiyordu o zaman yani belli ki. 2 sezondur devam eden Kanal 7'nin Emanet dizisi başrol oyuncularının adeta hayatını değiştiren bir proje oldu. Hakikaten aslında bu projeyle birlikte güzel dostlar, yani Emanet projesiyle alakalı Halil İbrahim Ceyhan da Sıla Türkoğlu da yani bulundukları mevkiye, bulundukları mertebenin üzerine bir şeyler kattı yani. Bu dizi onları birazcık alıp böyle bir yukarıya taşıdı. Bunu kabul etmeleri lazım kendilerinden de zaten. Dizinin yurt dışında özellikle Latin Amerika ülkelerinde yayınlanması ikilinin uluslararası alanda dikkat çekmesini sağladı. Sosyal medyadan yapılan paylaşımlara bakılırsa hem Sıla Türkoğlu hem de Halil İbrahim Ceyhan hayatlarını değiştiren bir yapımda yer almanın şansını yaşıyor. Doğru mu? Doğru. Halil İbrahim Ceyhan da YouTube'da hayranlarının sorularını yanıtlarken dizi ile gelen uluslararası başarıya dikkat çekmiş ve bunun gurur verici olduğunu ifade etmişti. İki genç oyuncunun da aynı noktaya temas etmesi de dikkat çeken bir detay oldu. Yani zamanında her şey iyi gidiyormuş arkadaşlar. Belli ki zaten dizinin devam etmesinden de o zamanlar görülüyordu bir şeylerin doğru olduğu, düzgün olduğu. Her şey iyi gidiyormuş. Ya da gitmiyordu, yansıtmıyorlardı iki oyuncu da. Ve sonuç itibariyle yani son olarak bir şeylerin ters gitmesi sonucu Sıla Türkoğlu artık diziye veda etti. Ve bu konuşulanlar, bu yaşanılanlar artık mazide kaldı. Keşke böyle olmasaydı. Yeni bir gelişme olursa yine beraber olacağız sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız. Desteğiniz bize güç veriyor. Desteğiniz bizim için çok önemli. Kalın sağlıcakla.